Sevgili şarkıcı Berkay Akçay bizlerle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz Berkay.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi hemen bir sorum. Sizi tanımakla başlayalım. Müzik yolculuğunuz nasıl başladı?
Müzik yolculuğum 18 yaşında başladı. Babamın aldığı bir orgla kendi kendime işte besteler yaparak falan. Sonra baktılar bu çocuk bir şeyler yapabiliyor. Profesyonel bir çalıştırıcı, bir eğitmenle birlikte beni buluşturdular. Ve ikimiz bayağı bir süre ilerledik. Ondan sonra Başkent Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nın sınavını tam burslu olarak kazandım.
Ay, tam burslu olarak
Oo,
Evet,
çok güzel.
harika.
bestecilik ve müzik teorisi bölümünü kazandım. Orayı bitirdim. Orayı bitirdikten sonra da Hollanda Rotterdam Konservatuarı'nı kazandım. Ve orayı da yarım burslu olarak bitirip ülkeme geri döndüm.
Harika.
Ben aslen Karadenizli bir ailenin çocuğuyum. Ordu Ünyeli. <laughs>
Çok severim Karadeniz'i bu arada. Buradan bütün Karadeniz'e sevgiler, selamlar.
Selam olsun.
Selam olsun, evet. Döndükten sonra hem klasik müzik hem popüler müzik birçok tarzda çalışmalar yapmaya başladım. Ama daha sonra popüler müziğe odaklanmak zorunda kaldım. Çünkü yapılan besteler dinlediğim zaman genelde hep aynı soundları tekrar eden şeyler gibi geliyordu bana Türkiye'de.
Hmm. Hı hı.
O kadar yöresel güçlü melodiler var ki yani biz neden sadece onları kullanalım, daha farklı şeyler kullanmayalım diye.
Hı hı.
Ondan sonra popüler müzik bestesi yapmaya başladım. 18 yaşında başladım yapmaya.
Hmm.
Aa, maşallah.
Maşallah çok güzel.
Evet, bayağı bir zaman aldı. Hatta yaptığım besteler için şöyle bir yorum alıyordum ben. Bu besteler senin değil. Diyordum neden benim değil? Çünkü herkesin bir tarzı var. Yani diyorsun ki bu işte Ahmet'in, o Mehmet'in. Ama bu senin değil. Bunların hepsi farklı farklı tarzda besteler.
İçimde bir sürü ruh var. Bir sürü
<laughs>
Değil mi yani? <laughs>
etkileneceğim müzik tarzı var.
Evet.
Belki de hani daha geniş bir yelpazem var.
Evet, bu soruyu çok sık duymaya başladım.
Berkaycığım, yurt dışında konservatuvar eğitimi alman kariyerini nasıl etkiledi senin?
Kariyerimi çok ciddi anlamda etkiledi. Klasik müzik alanında Hollanda'da, Amsterdam ve Rotterdam'da 4 eserim büyük orkestralar tarafından seslendirildi. Tabii bu çok büyük bir gurur yani yabancı
Tabii ki.
Harika.
birisiniz.
Büyük başarı.
Evet ama dünyaca ünlü Peter Jan Wagemans'ın da öğrencisi olmayı başardım orada. Onun da bir etkisi oldu.
Maşallah.
Ben de gönderdim. Dediğim gibi bir Sibel Can'a bir tane, Tarkan'a bir tane. Çünkü hayranlarıyım yani kendilerinin çok büyük hayranlarıyım. Okursa düşünsenize hayaliniz gerçekleşecek falan.
Tabii.
Bir anda tabii ki şey olarak, popülarite olarak da bir anda yükseleceksiniz.
Evet, bir anda yükseleceksiniz.
Tabii bir anda
Evet.
Evet, o da var.
başka bir yere taşıyorlar.
Ama ben daha çok bestenin içeriğine, kalitesine, armonisine ve aranjesine çok daha fazla önem veriyordum ki o kişiyle uyum sağlasın, tam güzel ortaya güzel bir şey çıksın diye.
Hı hı. Evet.
Ne cevap geldi ne bir şey oldu ama biz ulaşıldığını haberini aldık.
Hı hı.
Baktık böyle olmuyor. Ben de biraz üzüldüm tabii. Çünkü hayran olduğunuz insanlara haber gelmeyince size üzülüyorsunuz ister istemez. Dedim ki bunun eğitimini ben kendim alacağım. Şan eğitimini alacağım. Kendim çıkacağım, bestelerimi söyleyeceğim.
Hmm.
Halkla buluşturacağım.
Kendim söyle.
Bakalım nasıl, yani nasıl olacak? Bu yüzden de kendilerine, Tarkan'a da Sibel Can'a da ve diğer yolladığım kişilere de çok teşekkür ediyorum. Beni de şarkıcı yaptılar, sanatçı yaptılar.
O sayede sahneye çıkmış oldun.
<laughs> Evet, evet aynen.
<laughs>
Peki Türkiye'deki konservatuvar eğitimiyle yurt dışındaki konservatuvar eğitim arasında nasıl bir farklılıklar var? Mesela şu anda konservatuvara girmek isteyen bir sürü öğrenci vardır mutlaka.
Evet.
Mesela yurt dışında okumakla burada okumak arasındaki farkları bize anlatır mısın?
Yurt dışında okumakla burada okumak arasındaki en büyük fark bence proje. Yurt dışında sizi sürekli projelere sokuyorlar.
Hmm.
Yani bunun içinde her türlü proje var. Balerinlerle çalışıyorsunuz, baletlerle çalışıyorsunuz. Sirk bölümü var. Sirk bölümüyle birlikte müziği adapte edip onlarla birlikte çalışıyorsunuz. Daha özgür çalışıyorsunuz.
Daha yaratıcı mı oluyor? Daha açık bir eğitim.
Önünüz daha açık orada.
Evet.
Yani daha açık ve hocalarınız sizi daha çok destekliyor.
Altyapı da sağlam.
Ama Türkiye'de de böyle. Türkiye'de de bu konumu yakaladı. Birçok üniversitede artık bu şekilde projelerle ilerlemeler yapılıyor. Duyuyorum ve biliyorum yani. Çok iyi işler çıkıyor çünkü bazı yerlerde.
Peki Berkay'cığım, şarkıcı mısın, besteci misin?
Güzelmiş.
Kendini nasıl tanımlıyorsun?
Ben bu yola besteci olarak çıktım. Sonra kendimi şarkıcı olarak buldum. Yani buna verebileceğim cevap bu şekilde.
<laughs> İkisi de var diyor.
Kendimi nasıl bulduğumu da ben besteci olarak hissediyorum daha çok kendimi.
Evet.
Evet, temelde o var çünkü.
Evet.
Ama şarkı söylemekten de çok keyif alıyorsun herhalde, değil mi?
Alıyorum şarkı söylemek.
İkisi birbirini tamamlıyor zaten.
Tamamlayan şeyler, evet.
Yani sonuçta sizden çıkıyor besteler.
Evet.
Bestecinin de kendi şarkısını okuması kadar da doğal bir şey olamaz.
Evet, babamın bir sözü vardı.
Tabii ki.
Oğlum, besteyi en iyi bestecisi okur.
Evet.
Tabii bu bir iddia yani.
Yok, onu eğer kendine yaptıysan öyle.
<laughs>
Ama demin dediniz ya işte filanca sanatçıya göre yapıp da onu düşünerek yaptığın bestede de en çok ona yakışıyor.
Evet, evet.
Öyle de bir durum var.
Evet.
Ama kendine yaptıysan tabii ki en iyi sen okursun.
Evet, o da doğru. Evet, o da doğru, evet.
Peki Türkiye'de Berkay mesela klasik müzikle popüler müzik arasında gerçekten çok büyük uçurum var. İkisi çok ayrı.
Evet.
Evet.
Hani belki de Türkiye'de mesela ne bileyim Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na geçsen ya da o tarz bir şeyler yapsan, daha klasik müziğe yönelsen belki kendini daha da iyi ifade edebilirsin. Ve popüler müziğini gene yap. O da senin bir keyfin olsun ama belki de O alanlara mı girmen lazım?
Evet.
Hiç bunu düşündün mü?
Zaten ben o alanların içindeydim. Yazdığım eserler çok dikkat çekiyordu. Ama dediğim gibi Türkiye'deki popüler müzik hep aynılık gösterdiği için
Biraz dedin ki araya başka bir sentez katayım.
farklı şeyler koyayım. Çünkü ben Türk sanat müziği de besteleyebiliyorum.
Hı hı.
Yani pop fantezi müzik de besteleyebiliyorum. İşte popüler müzik de besteleyebiliyorum. Arabesk müzik de besteleyebiliyorum. Bunun yanında klasik müzik de besteleyebiliyorum. Bu o kadar zor bir şey ki.
Doğru. Çok çok
Yani
Evet.
zordur.
beyninizi kaça bölmeniz gerektiğini bile anlatamıyorum ya.
Yok, anlayabiliyorum ben az çok müzikle de zamanında uğraştığım için anlıyorum ne demek olduğunu.
O kadar zor bir şey.
Doğru.
Gerçekten zordur.
Evet, tanıdığım için çok mutluyum.
Biz de çok mutlu olduk.
Biz de çok mutluyuz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.